Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle resim çizeceğiz. Hemen başlayalım. Siz de bana bakarak yapabilirsiniz. Hemen başlayalım. Burada boyalarımız var. Silgi ve kalemimiz var. Hemen başlayalım. Kafamızı çizelim. Ondan sonra yüzümüzü. Ondan sonra saçımızı arkadaşlar bana bakarak çizebilirsiniz. Hmm. Ha, böyle şöyle yaptık mı? Oluyor. Bir de şuradan şöyle aynı şekil. Ama biraz daha şunu şöyle. Evet. Ondan sonra boynumuzu şöyle yapalım. Hı. Arkadaşlar kafamız hazır gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar önce şapkasını da şapkasını da yapacağım. Siz de böyle yapabilirsiniz tabii ki de. Hemen açıp. Evet, bakın oldu. Böyle böyle. Evet. Arkadaşlar ben ben kurbağa şapkası yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yüzüne geçiyoruz. Hemen ben gözü çizeyim. Ee, gözü biraz çizebiliyorum ama hemen yapamazsam silip bir daha yapacağım. Hemen şöyle. Oldu herhalde. Şu, şöyle. Aa, arkadaşlar olmadı, bir dakika, silgi nerede? Gözünü sileyim. Ay bu ne be? Arkadaşlar bir dakika. Şurası silinmezse olur be. Arkadaşlar bir dakika. Hmm. Evet. Dur, olmadı bu ama dur. Diğerine geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. <laughs> Oldu. Şimdi gözünün içini dolduracağım. Ama şu biraz büyük oldu arkadaşlar. Biraz biraz bir kez daha düzelteceğim. Hemen.
Oldu mu arkadaşlar? Oldu. Hemen şöyle kaşlarına. Buradan küçük küçük böyle. Böyle. Bir de böyle. Bakın arkadaşlar. Şimdi gözünün içini dolduracağım. Hemen durun. Evet. Gözünün içine. Oluyor evet. Gördüğünüz gibi. Böyle yapabilirsiniz benim gibi arkadaşlar. Ben gözünü yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi burnunu yapacağım. Arkadaşlar. Yaptım. Şimdi ağzını yapacağım arkadaşlar. Burada kolay bir dudak çizimi var. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle. Evet. Olmadı. <laughs> Arkadaşlar bak. <laughs> Neyse. Ya bir git kalem al. Arkadaşlar sence oldu mu? Dudak olmadı. Bir dakika. Arkadaşlar. Oluyordu ama. Ya bu uç kafa yemiş gerçekten. Ah gözüme giriyor. Üf, yeter ama uç da bitmese şaşarım. Arkadaşlar bir dakika bekleyin, ben bir kurşun kalem alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim, uçağı aldım hemen. Şöyle çıkartayım. Ay git. Evet aldım hemen. Şöyle takayım. Evet arkadaşlar biraz bekleyin yani. Evet ucumu takıyorum. Hemen baştan başlayalım. Hemen hop. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle yapıp. Şöyle. Oldu mu arkadaşlar sence? Evet arkadaşlar oldu. Siz değişik model de yapabilirsiniz. Ben burnunu değiştireceğim ya. <laughs> Heh, oldu. Evet arkadaşlar yaptım. Şimdi boyamaya geçelim. Boyamaya. Hemen. Önce yeşili alacağım. Çünkü biliyorsunuz şapkasını boyayacağım. Hemen alalım. Buradan açalım. Ay açamadım. Heh. Burada bir sürü renkler var. Ben yeşil alacağım buradan böyle. Böyle. Hemen yapalım. Ay işte. Hemen şöyle boyayalım. Renkli olduğunda daha güzel olacak kesinlikle. Hemen olma ya. Ay yeter. Yağmur sesi geliyor ya. Güzel ama yağmur değil mi arkadaşlar? Ben seviyorum. Ama şimşekli olanı sevmiyorum tabii, korkuyorum. Böyle. Bence hızlıca şöyle yapsam daha iyi olur. Short'ta atacağım arkadaşlar. Videolara hemen girip resim videomu izleyebilirsiniz diye söyleyeceğim zaten. Hiç kimse izlemezse ağlarım burada kesinlikle. İzleyin ama arkadaşlar, abone de olun yani. Boşuna mı çekiyorum ben bunları? Zor zor. Yani abone olun yani. Şimdi takacağım. Koyacağım geri. Böyle. Heh. Ay ters koydum. Sence şimdi ne yapalım? Gözünü maviye boyayacağım. O yüzden mavi alacağım hemen. Böyle. Neresi göz boyanıyordu arkadaşlar? Ha burayı böyle. Durun arkadaşlar bir dakika. Hmm, kalemim ha. Böyle alayım biraz belli ettireyim. Ha. Boyuyorum maviyle hemen. Evet. Oldu arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz tabii, size hemen böyle göstereyim. Böyle. Hemen mavimizi de koyalım. Evet şimdi arkadaşlar pembe mi alsam diyorum. Ee, mor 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 mor. Mor ne yapsam morla arkadaşlar sence? Dudak mı yoksa saç mı? Ben saçını mor yapacağım. En sevdiğim renk mor arkadaşlar. Moru çok seviyorum. Morla hep morla yaparım. Saç. Bebek çizerken hep saçlarını mor yaparım. Bakın arkadaşlar böyle.
Heh, oldu. Hemen şöyle. Evet, şimdi böyle arkadaşlar. Bakın çok güzel oluyor. Bakın ya, bakın ya. Ne kadar güzel. Arkadaşlar kesinlikle bunu televizyonda da telefonda da izleyebilirsiniz. Kesinlikle izleyin, bir de alttan abone olmayı unutmayın. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel olmuyor ama şuna bakın ya. Ki iyi ki böyle mor yapmışım. <laughs> Böyle şapkalı, kurbağalı. İyi ki böyle düşünmüşüm. Yoksa çok kötü olurdu. Hemen. Ya hadi ya, bitsin artık. Heh, evet arkadaşlar saç tamamdır, okeydir. Arkadaşlar şurası biraz şişik olmuş ya. Bu ne be? Neyse güzel arkadaşlar ensinde. Siz öyle yapmayın. Bunun gibi ince yap, şu taraf gibi ince yapın. Ya da doğru ya, dur biraz düzelteyim şöyle şurayı. Ay ay. Tüyler bana kapılıyor. Bakın böyle düzelteyim. Siz yapmanıza gerek yok. Siz düz yaptınız kesinlikle, ben inanıyorum. Oldu biraz. Evet. Şimdi dudağını arkadaşlar ben böyle boşaltacağım. Seçmek zor. Hemen alalım böyle kenara. Evet arkadaşlar şimdi dudağını yapacağım. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar vücudunu boyayacağım şimdi hemen bu turuncuyla. Bakın böyle. Ya! Niye boyamıyor be? Ya Elvin arkadaşıma daha vermeyeceğim ya. Kurşun kalemimi. Oluyor ya. O saç çirkin mi oldu? Daha yeni aldım ya. Metropol'de bazı şeyler hemen kor çıkıyor bazen. Yoksa bu böyle mi?
Evet arkadaşlar. Çirkin mi oldu ne diyeyim ya. Ben çirkin oldu ya. Keşke böyle yapmasam mıydım? Ama renksiz olurdu. Hı. Evet arkadaşlar. Böyle. Dudağımı da pembe yapacağım. Evet arkadaşlar, resmimiz bitti. Siz de e, kesinlikle ten rengini böyle yap, ister yapın ister yapmayın. Ben böyle yaptım. Beğendiyseniz alttan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay. Resim de size bay bay diyor. Bye bay arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.